Mahur, şimdi bayılmanın sırası değil, hadi. Eve balık geldi. Kendine gel. Kendine gel. Sen Bihter Ziya gelsin. Hadi gel. Hadi gel, hadi. Koş. Balıkları görmediniz siz daha. Koş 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 koş. Diririn. Şimdi biraz temkinli olalım. İrmik sakın ha. Sakın sakın sakın. Oğuz'un balıkları. Oğuz memlekete gittiğin için <laughs> balıkları aldım, eve getirdim. Tabii ki burada durmayacak. Akvaryum gelecek zaten. <laughs> İrmik. İrmik sakın. Korkma hadi. İstesene balıkları. Mahur gel. Gel bak burada ne var. Evet şimdi asıl canavarımız Mahur geliyor. Gel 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 oğlum. Gel oğlum bak. Sakın. Sakın ters bir şey yapayım deme. Aşkım bak. Bak kıpırdıyorlar. Şşş. Sakın. Hayır sakın elini sokma.
Ay Melis ayakta dursun, sen oradan buraya kadar Melis'i sür. Bırak koy üstüne Melis binsin. Ayakta ayakta.
<laughs> Şu an kokluyor.
Hayır, önden tutacaksın.
Elini sokmayacağını bildiğim için rahat davranıyorum şu an. Bu kadar mıydı? İrmik gel gel, çok güzeller gel. Hiç balık gördün mü sen? Bu arada Oğuz'un balıkları bir hafta hiçbir şey yemeden yaşadılar. Kendi akvaryumlarında. Mahur.
Melis arkaya koy ayağını.
Sonra ben onların hayatını kurtardım. <laughs> Annem sen balık mı gördün aşkım? Sen ilk defa balık mı gördün? Sen zaten kendin balıksın.
Anne bak gidiyoruz.
Akvaryumları gelene kadar böyle idare edeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimalle bugün ya da yarın gelir. İrmik şu an hayatı sorguluyor. Mahur balıkları nasıl yerim? Burnun suya girdi değil mi?
Yemem seni. Hayır, hayır. Hadi yakalamacılık.
Yapma Mahur, korkutma. Korkutma.
Ne oldu? Korkutma aşkım. Biraz daha izlesin, içeri götüreceğim hepsini. Bitti mi? Evet, akvaryum gelince görüşürüz.